Sanki tatili başkası için yaşıyormuşuz gibi. Yani tatilde başkası için giyiniyorsun, başkası için süsleniyorsun, başkası için bir yere gidiyorsun, başkası için bir şey yiyip içiyorsun. Yani çok az şeyi kendimiz istediğimiz için yapıyoruz tatilde, onu fark ettim. Mesela ben tatile e, galiba dört ya da beş tane tişört, iki tane şort, bir tane terlik ve dört beş tane iç çamaşırı ile geldim. Tatil beldesinde gözlemlediğim bazı insanlar gün içinde, gün içinde birkaç kıyafet giyiyordu. Makyajı bilmem neyi geçtim. Plajda topuklu, ince topuklu ayakkabılar, bilmem taşlı bilmem neler. İşte o mayoların, bikinilerin üstüne giyilen şeyleri geçtim. Erkeklerin kendine has işte olaylarını geçtim. Yani bir türlü gerçekten kendimiz için bir şey yapmadığımızı fark ettim. Yani yemek yemeye gidilen mekanlar, Instagram'da görülüp popüler olan mekanlar, ben de oradaydım demek için gidiliyor. Gidilen plajlar öyle bilmem neler. Tabii bunu Türkiye'nin geneline yansıtamayız ama hani bu tatil beldesi dediğimiz yerde yaşananların içerisindeki büyük bir bölümde bunu gözlemlemek mümkün. Tatili dahi, yani en çok kendimize e, vakit ayırmamız, kendimize ilgi göstermemiz ve en çok sorumluluklarımızdan özgür olduğumuz bir dönemde aslında kesinlikle kendimiz olamıyoruz. Yani kendi istediğimiz şeyleri yapamıyoruz ve bu dönemde şeyi gördüm, faaliyet insanları mesela en anlayamadığım gruptur o. Yani şöyle anlayabiliyorum ama e, anlamlandıramıyorum. Çünkü benim karakterim tamamen ters. Belki ben hatalıyımdır, bilmiyorum. Bizim gittiğimiz yerdeki tatil beldelerinde bu gözlemlediğim insanların çoğu ofis çalışanları, işte orta ve üst düzey yöneticiler ve büyük ihtimalle ve her halinden de bu anlaşılıyor. Sene boyunca sahiden çok insanlık dışı şartlarda çalışıp muhtemelen hiç sevmediği işte, nefret ettiği yöneticilerinin ağız kokusunu çekerek ve her sabah böyle bir sitemle, sıkıntıyla, huzursuzlukla uyanarak işine giden insanlar. Ve bir hafta on beş gün bir tatil fırsatı yakalamışlar. Muhtemelen çok stresli şehirlerde yaşıyorlar, çok stresli ortamlarda yaşıyorlar. Bir sürü bir şeyler yapmak zorundalar ve tatilde de bir şey yapmak istiyorlar ya. Bu bir şey yapma insanları var. Sabahın köründe kalkayım, işte orada denize gireyim, denizden çıkayım, bilmem ne müzesine gidelim, ondan sonra bilmem ne sergisine, akşam bilmem ne konseri varmış, öğle yemeğini burada yiyelim, şurada dalalım, burada bilmem zıpkınla bilmem ne yapalım, orada mavi tura çıkalım. Bitmiyor ya, sürekli bir şey yapma arzusu, sürekli ya iki dakika dur, yat, yayıl camış gibi, patates çuvalı gibi otur, rahatla, kendini bir toprakla, hiçbir şey yapmadan durabilme. Ama hayır, o iki hafta sene boyunca o iki hafta için bir sürü dert çekilmiş ve o iki hafta içerisinde Muhtemelen bütün hayallerin gerçekleşmesini istiyor herkes. Yani işte muhteşem bir tatil olsun, muhteşem yemekler yesin, muhteşem yerleri görsün, muhteşem sevgili yapsın, muhteşem işte e, sosyal medyada etkileşim alsın. Her şeyin e, böyle ucuna kadar sene boyunca bir şeyler yapmak için uğraşan insanların tatilde de ekstra bir şeyler yapmak için kendisini paraladığını, oradan oraya koştura koştura kendini duvardan duvara vurarak heba ettiğini gördüm ne yazık ki.